Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Driving Empire'a devam ediyoruz. Ve evet, siz yine mi Driving Empire diye şaşırdınız ama arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Ben bu oyuna bağımlı oldum. Lütfen birisi yardım etsin. dokuz yüz on bir arasın. <laughs> yüz on ikiyi arasın. Arkadaşlar ben ciddi ciddi oynuyorum. Ve gördüğünüz gibi bakın Halloween etkinliği geldi. Şeker bile kastım. Bununla efsane bir araba alacağım. Onunla ilgili bir video gelecek. Lakin bugün konumuz başka arkadaşlar. Başlığı gördünüz değil mi? Maalesef ki Tesla'mdan memnun değilim arkadaşlar. Bu gördüğünüz araba maalesef ki bana yarış kazandıramıyor. Evet, dünyanın en hızlı arabası... Merhaba. Merhaba abi. Ee, video var da. Öyle takılıyorlar kafalarına göre. Ha ne diyordum? Arkadaşlar ya, Tesla'dan memnun değilim. Çünkü beni yarışta acayip tokatlıyorlar. Hatta geçen benim modifiyenin aynısını yapan birine denk geldim. Lakin video kaydı almadım arkadaşlar ya. Çok garipti. <laughs> Benim arabanın aynısını gördüm. Ve hani böyle bir elbise giyersiniz, aynısını başkası da giyer. Hani ona ne deniyordu? Pişti. Ha, araba piştisi olduk lan. Böyle bir şey mümkün mü oğlum ya? Allah Allah. Modifiyenin aynısını yapmış arkadaşımız. Neyse dedim, olur öyle. Yarıştık. Beni yendi. Böyle de denir mi lan? Yani oldu öyle. Neyse. Bakın size şimdi bu arabadan niye memnun olmadım hemen göstereyim arkadaşlar. Çünkü benim arabam aslında düşündüğüm kadar iyi bir araba değilmiş. Ve ben bunu yeni fark ettim. Bakın benim arabam nerede? Ha bak, Voltaic hız. Arkadaşlar bunun iki versiyonu varmış. Bakın Voltaic yazıyorsunuz. Bak şu gördüğünüz var ya, işte arkadaşlar benim almam gereken araba bu. Lakin fiyatına bakar mısınız? beş milyon beş yüz elli beş bin beş yüz elli beş dolar. Ve bende yalnızca dört yüz yetmiş dokuz dolar var. Ve ben buraya kadar para kasana kadar oho yıllar geçer. O yüzden bakın şunun özelliklerine bakın arkadaşlar ya. En yüksek hızı dört yüz iki oğlum ya. Lamborghini, Bugatti falan bunun yanında yani getir götür yapar. Mükemmel bir araba. Bunu alana kadar ben diyorum ki bizim bunu elimizde tutmanın hiçbir mantığı yok. O yüzden bunu eriteceğim ve kendime arkadaşlar yeni bulduğum canavar alacağım. Bakın size onu göstereyim. Ha. Bakın bu. Lebrah'ın sekiz yüz seksen beş G T örümcek. McLaren değil mi oğlum bu? Ha? sekiz yüz seksen beş G T O ne lan? McLaren değil mi? Ha? Arkadaşlar McLaren'a benziyor ama Ferrari de olabilir diyeceğim. Siz beni döveceksiniz oğlum. Ben McLaren olduğunu tahmin ediyorum. Bunu alacağım arkadaşlar. Ve sağlam bir modifiye çakacağım. Hatta bir dakika lan, benim param var. Tesla'yı satmadan bir alalım. Ve bakalım modifiye masrafı ne kadar. Şayet modifiye masrafı fazlaysa Tesla'yı satacağım. Ee, bozuldu galiba, dur. Bir giriş çıkış yapayım. Ha ben yeni müşteri, merhaba. <laughs> Hemen bir gireyim.
Erhan, sende de böyle bir problem var mı? Abi serverlar öldü galiba. Aman yarabbim. Erhan, senin kulakların neler söylüyor? Arkadaşlar ee, ufacık bir sorunumuz var. Ben arabamı sattım, yeni arabayı aldım, modifiye yaptım, bir sürü şey yaptım. Ve tahmin edin ne yapmadım. Video kaydına basmayı unutmuşum. Evet, maalesef ki lanet olsun. Arkadaşlar arabayı aldım, Tesla'yı erittim ve bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yeni arabamız bu. Plakası... O ne lan? Lan memur mu var oğlum oyunda? Merhaba. Aa, polis arabası varmış lan. La ben kızım diyor. Oha harbi mi? Bakayım. Kızmış. Neyse biz konumuza dönelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi plakayı oyun R yaptım. Çünkü özel isim veremiyormuşuz. Öyle bir saçmalık dedi oyun. Ve ben de sadece oyun R yaptım. Arabayı modifiye ettim. Lakin çılgın bir şey yapmadım. Sadece motor taktım. Ve yeni bebeği ailemize kazandırdım. Gördüğünüz gibi manyak bir araba oldu arkadaşlar. Çekmeye çalıştığım, daha doğrusu çekmeyi unuttuğum videoda öyle manyak şeyler yaşamıştık ki siz onları hiçbir zaman göremeyeceksiniz. Çünkü kayıt altına alınmadı. Hani uçuyorum şahitlerim var muhabbeti var ya, yemin ediyorum uçmuştum. Neler yaptık neler, lakin siz hiçbirini göremediniz. O yüzden ne yapacağız? Aynısını tekrar yap. Yok oğlum nasıl yapalım? Yaptık artık. Arkadaşlar isterseniz bir yarışa gidelim ve arabayı test edelim. Çünkü araba akıyor. Acayip beğendim bakın. Oba selam. Gel gel. Geldim Gross'a. Sus lan diyor oğlum, sen kime sus lan diyor. Ha bana demiyor, tamam. Ben çabuk atarlanabiliyorum, lütfen bana demeyin. Hadi bakalım. Ya oğlum kaydetmeyi unuttuğum videoda neler yaşadım neler ya, yemin ediyorum. Server çekmeseydi çok eğlenecektiniz ama sağlık olsun arkadaşlar. Ne demişler? Ne oluyor lan? Ha benden çıkıyormuş. Ben de diyorum o ses nereden geliyor? Hadi bakalım. Oğlum yeni arabadan çok memnunum ya. Çok. Arkadaşlar şuna bakın. Kitap gibi kitap. Oğlum acayip manyak ya. Görüyor musunuz? Artık öyle dışarı taşma yok. Yemin ediyorum resmen akıyor. Yeni makineden acayip memnunum. Oba. Bakın. Mükemmel gidiyor. Ve arkadaşlar hızlanması o kadar iyi olmamasına rağmen toplam hızı o kadar yüksek ki araba res... Oğlum rezil ediyorsun beni, ne yapıyorsun? Ha, hiç böyle yapmıyordu abileri valla. Normalde çok uslu bir çocuktur ama niye böyle oldu bilmiyorum. Acayip manyak arkadaşlar. Ama çimde çok kayıyor, garip. Geliyor mu lan? Gel lan gel. Aa, çok fena. Oğlum spin atıyor lan bu araba, ne oluyor lan? Tesla'da bunu hiç yaşamazdık. Arkadaşlar ben bu yarışı yaptım, bu kadar spin atmıyordu ya. Allah Allah. Oğlum bu McLaren niye bu kadar spinci lan? Tesla'dan resmen yarış performansından dolayı vazgeçtik.
Bir de bunun yaptığına bak ya. Geldi mi lan? Oğlum git lan. Git. Aa, sapık mısın lan? yüz elli beş ararım git. Git abi git. Allah oğlum. Lan çok kıt düştük lan. Lan bu yarışı kaybedemem. Hayır. Tesla'yı sattım ben bu araba için. Hayır. Hayır. <laughs> Oğlum olamaz lan. Bu beni yeniyor olamaz lan. Hayır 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 hayır. Oğlum kendine gel lan, sen McLaren'sın. Sen üçüncü sınıf bir arabaya yenilemezsin. Hayır. Kendine gel lan, kendine gel. Hayır arkadaşlar, pes etmek yok. Unutmayın. Pes etmek bizim lügatımızda yok. Biz asla... O ne oluyor lan? Lan! Arkadaşlar ee, ufacık bir hata yapmış olabilirim. Tesla'yı satan elimin... Sakin sakin. Oğlum ne oldu lan? Arkadaşlar ama ama şeydi bu, hızlıydı bu. Bu niye böyle yaptı oğlum? Bu Aa! Arkadaşlar Tesla'nın günahını mı aldık, ahını mı aldık oğlum? Lan nasıl oldu bu? Arkadaşlar niye bu araba bu kadar çok spin attı ya? Allah Allah. Oğlum sen güzel de bir arabasın lan. Bir dakika ya. Arkadaşlar bu neydi oğlum? Yol burası değil mi? Aynen. La la nasıl olur? Aa. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bu çimde spin mi atıyor? Niye? Arkadaşlar niye? Bana bir Allah'ın kulu şunu yorumlarda açıklayabilir mi? Oğlum bu araba niye spin atıyor lan? E ben Tesla'yı bunun için sattım. Oğlum şaka mı yapıyorsun? McLaren. Arkadaşlar Allah aşkına satmamızdan on dakika sonra bu araba beni nasıl pişman eder lan? Oğlum o çekmeyi unuttuğum videoda gayet iyiydi lan. Allah Allah arkadaşlar. Ne oluyor lan? Şu şekeri alalım bari. <laughs> Kasap et derdinde. Koyun can derdinde. Oğlum bu araba niye böyle yaptı? Allah Allah. Tabanca nerede lan? Bir dakika. Ver lan bana tabancayı, ver. Lan senin derdin ne lan? El bombası yok mu oğlum? Lan senin derdin ne? Bana bak lan. Bana bak McLaren. Bu odadan çıkmanın tek yolu var. Adam gibi yarışacaksın. Yoksa...
Ne yapıyoruz oğlum biz? İyice psikopata bağladık. Vatandaşa geri dönelim. Arkadaşlar ya. Ya oğlum. Kur'an çarpsın anında pişman oldum ya. Arkadaşlar. Ya diyecek şey bulamıyorum. Bu araba bu kadar spin atıyor mu oğlum ya? Üstelik ben çok sevinmiştim lan. Üstü falan açılıyor baksanız arkadaşlar. Kendimi zengin yaptım falan diyordum. Oğlum ben bu arabaya altı yüz bin dolar gömdüm lan. <laughs> Lan oğlum bu ne biçim bir cenabetlik lan. Aa, çatıyı açtık, yağmur yağdı. Arkadaşlar. Lanet olsun ya. Oğlum acayip pişman oldum. Yemin ediyorum pişman oldum. Kesinlikle ama kesinlikle Volti'yi satıp Labrehan altı yüz seksen beş mi? sekiz yüz seksen beş her neyse ona geçmeyin. Çünkü gerçekten rezalet. Arkadaşlar gerçekten çok pişman oldum. Ben gidip biraz şeker toplayacağım. Şekeri niye topladığımı merak ediyorsanız size onu göstereyim. Çünkü zaten moralim bozuldu. Oğlum harbiden üzüldüm lan. O kadar emek verdik ya. Karşılığı bu olmamalıydı. Bak bak. Bak. Bu ne oğlum? Çime girince niye yeni gelin gibi böyle zikzak çiziyor? Allah Allah. Çok ilginç. Bu arada buranın müziği benim kulağımı şöyle birazcık kısalım da. Bakın arkadaşlar, şekerle şu arabayı almayı düşünüyorum. Çünkü az önce aldığımız zaten çöp çıktı. Bunu alacağım ve bunu süreceğim. Yani e, birazcık üzüldüm. Tesla'yı sattığım için moralim bozuldu. Bayağı sinirlendim. Lakin bu bizim moralimizi yerine getirecek. Sanırım Apollo Intenza. Ben bunu bir G T A beş videosunda kullandım değil mi? Ben bunu çok kullandım lan. Bunu alacağım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Almalı mıyım? Gerçi bu da soru mu? Tabi alacaksın oğlum. Zaten aldığın araba çöp çıktı. Of arkadaşlar of. Kazıklandık ya. Gerçekten. Allah kahretsin ya. Oğlum bu arabanın bu kadar spin attığını ben bilmiyordum ya. Arkadaşlar. Ya. Bakın. Gayet normal gidiyor tamam mı bak. Dönüşte bak. Bak. Bu ne abi? Bunu kim ayarladı ya? Oyuna bunu entegre eden gerçekten kötü etmiş arkadaşlar. Bakın ben yandım, siz yanmayın. Kesinlikle ama kesinlikle Tesla'nızı satıp buna geçmeyin. Buna geçtiğiniz zaman böyle oluyor. Gördünüz mü? Bakın oyunda çöp resmen çöp. Ha bu arada videoyu bitireceğim ama ondan önce size nasıl şeker topladığımı göstereyim. Bakın bu helikopteri aldım ve bu helikopter sayesinde arkadaşlar saat başı gelen bir etkinlik var. Bakın buradan takviyeden görüyorsunuz. Bu açıldığında iki katı şeker veriyor. Bunu kullanarak bak patır patır topluyorsunuz oğlum. Acayip manyak kasılıyor. Bakın. Hop. Şöyle. Gördünüz mü? Bununla biriktireceğim, biriktireceğim ve gideceğim o arabayı alacağım arkadaşlar. Bu ne lan?
Bu ne? Evet. Bu neye yarıyor la? İlk defa gördüm. Ee, sanırım yılın kerizi ödülünü veriyorlar. Evet, evet o benim. Evet, alkışlayabiliriz. Yılın kerizi. Evet, Tesla'yı satıp gittim bunu aldım ve kazık yedim. Evet, aa şu. Par bu değil, bu, bu niye kazık olsun oğlum? Bunun sayesinde Apollo alacağız lan. Şunun yüzünden. Evet, bunu yaptım. Ben yaptım. Araba daha merdiven çıkamıyor oğlum. Ha arkadaşlar ah işte ben niye bu videoları çekiyorum sanıyorsunuz ha? Ben size hayat tavsiyeleri <laughs> vermek için falan. Oğlum bizim amacımız eğlenmekti lan. Ne yaptık lan bize? Neyse arkadaşlar, gerçekten benim moralimi bozdu. Ben videoyu burada bitireceğim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Biliyorum çok sinirlendim, çok hayal kırıklığına uğradım. Ama siz de benimle birlikte uğramışsınızdır. Gördüğünüz gibi rezil olduk. Paramızla rezil olmak tabirinin tam karşılığı bu. O yüzden bu oyunda asla bu arabayı almayın. Gerçekte mutlaka alın. Buna ben bile inanamadım, evet. Gerçekte hepimiz birleşsek bu arabayı alamayız ama neyse, konuyu anladınız. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben bugünkü videodan eğlendim. Her ne kadar sinir olsam da sizinle vakit geçirmek benim için gayet iyi geldi. Ailemize yeni arabayı aldım. Evet, bu hepimizin arabası arkadaşlar. Arabamız diyorum. Ailemizin arabası. Günahıyla sevabıyla bizim. Ama anahtar bende duracak. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bunu düzeltmek için yapabileceğimiz bir şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arabayı alanınız var mı? Varsa nasıl düzelttiniz? Sattınız mı? Ne yaptınız? Bana ne tavsiye ediyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada bir önceki bölümü sağ üst köşeden bulabilirsiniz. İnşallah doğru gösteriyorumdur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Nerede lan o? Nerede? Bana bak lan. Bir sonraki videoda iyi çalışacaksın, tamam mı? Beni rezil etmeyeceksin. Siz gidin, ben hallediyorum. Ben konuşuyorum, merak etmeyin. Duydun mu lan? Çekil kapının arkasından da geçeyim. Yoksa seni ısırırım. Tamam dur. Oğlum dur, kapıyı ben açacağım. Çekil şöyle. Ah. Aferin sana. Onu yap. Dediğini yaptım. Seni serbest bıraktım. Arkadan git artık. Yaratık beni de öldürmesin, tamam mı? Merak etme. <laughs> Yaratık seni öldürmeyecek. Çünkü gerek kalmayacak. Ben öldüreceğim. Ne? Korkma ufaklık. Hemen değil. Önce o senin babanı yanımıza getirmemiz gerekecek. Kamp bu iş için çok tehlikeli. O yüzden seninle bir yolculuğa çıkacağız. Oniyam, ne yapıyorsun? Bırak beni! İmdat! Bağırma ufaklık, bağırma. Seninle ufak bir yolculuğa çıkacağız. Sıkı tutun bakalım.
O baban elbet gelecek peşimizden. Seni götüreceğim. Bırak beni babacığım, kaçırıyorlar beni, yardım et.